Katledilen kadınlar isyanımızdır. Katledilen kadınlar isyanımızdır.
Bugün Pınar için tehditlere, şiddete maruz bırakılan, katledilen her bir kadın için buradayız. Ziya Ecer tarafından uzun süre psikolojik ve fiziksel şiddete maruz bırakılan Pınar Bayrak, ailesinin yanına döndüğünde ise yine evli olduğu erkek tarafından tehdit edilerek eve geri dönmek zorunda kaldı. Kadın düşmanı politikalardan, katliamlara teşvik eden cezasızlıktan, ödül gibi iyi hal indirimlerinden cüret alan bir erkek daha nasıl olsa bana bir şey olmaz diyerek tehditlerle hane içine hapsettiği Pınar'ı katletti. Suçlular organize şekilde cinayeti örtbas etmeye çalıştı. Bu katliamın ortakları delilleri teslim etmek isteyen aileye sizde kalsın diyen kolluk kuvvetleridir. Bu katliamın ortakları, bu suça zemin hazırlayanlar, kadın cinayetlerine yokmuş gibi davrananlar, suçu teşvik edenler, tahrik indirimi verenler, kadın düşmanı politikaları birincil devlet görevi haline getirenler, kutsal aile lafı ile kadınları şiddet gördükleri evlere mecbur bırakanlardır.
Pınar'ı öldürmeden önce yıllarca ona köle muamelesi yapıp işkence yapmışlardır. Ve o delillerde hastane evrakları hepsi elimizde mevcut.
8 ay içerisinde 2024'te 8 ay içerisinde 341 kadın en yakınları tarafından katledildi. Resmi rakamlara göre. Dehşete kapılmamız gereken bir açıklama yaptı. Dikkatinizi çekmek isterim Mersin Kadın Platformu. 145 kadın şüpheli ölümle nasıl öldüğü adalet arayışıyla bulunmaya çalışılıyor. Mersin'de 8 ay içerisinde 11 kadın en yakınları tarafından katledildi. 11 kadın diyorum çünkü buraya gelirken Pınar Bayrak'ın davasının takipçisiyiz. Erkek adalet değil, gerçek adalet mücadelesi veriyoruz diyerek burada kadınlarla eylemimizi yapmak isterken dün Tarsus'ta bir erkeğin silahlı saldırı sonucu bir kadın kardeşimizi katlettiğini öğrendik.